Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yine siz üyelerimizden gelen bir modelin yapım aşamasını anlatacağım hanımlar. Yazmamızın tığ battısını yapalım. Yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlk tığ battıma ipimi sabitleyerek başlıyoruz ilk başlarken. Örümcek çekiyorum. Başına iki sarıyorum. Bir, iki tane tığ battısı atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Çıkmış olduğum çubuğa sık iğne ile kapatıyorum. Burayı altı tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinciyi tığ battığımda tamamlıyorum. Tekrar gösteriyorum. Örümcek çekiyorum. Başına iki sarıyorum. bir, iki tığ batısı atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Çıkmış olduğum bu çubuğa beş zincirimi kapatıyorum. Ve buraya altı tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi tığ battıda tamamlıyorum. İşte hanımlar, vereceğiniz arayı böyle yapıyorsunuz. İstediğiniz arayı verdikten sonra e, bu modelleri kuruyorsunuz. Yani aşı alt kısmı hep böyle yapıyorsunuz hanımlar. Sonra istediğiniz arayı vererek bu modelleri kuruyorsunuz. Alt kısmının yapımı böyle. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet hanımlar, alt kısmını hep böyle yapıyoruz. Yazmamızı tamamlıyoruz. Sonra motifleri, modellerini kurmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın. bir, iki, üç tane çubuğumuza modeli kuruyoruz. O yüzden istediğiniz arayı vermek için bakın şöyle. Mesela dört tane ara vermek istiyorsunuz ya. dört tane saydıktan sonra şuradan üç, üç tane sayıyorsunuz. Bu ortaya kuruyorsunuz modeli. Bunlar kenarlardan tutturması oluyor. dört de aranızda kalmış oluyor arkadaşlar. Onu siz ayarlarsınız. Mesela bir, iki, üç, dört ara bırakıp yapacağım ben. dört tane ara bırakacağım. Şimdi buradan yani bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya ortasını kuracağım arkadaşlar. Şu altıncı oluyor. Buraya ortasını kuracağım. Buraya yaprağımızı sabitlediğimiz için bakın arada iki tane dört, dört tane kalıyor. Onu sizler ayarlarsınız. Şimdi ikinci renk, beyaz renk ipimi alayım.
Ben bunda göbek kısmını beyaz kullanmışım. Bunda da pembe kullanıp üzerini beyaz yapmak istiyorum. Dediğim gibi istediğiniz arayı verip oyayı kurabilirsiniz. Şimdi bu tepedeki pimpirikten beş zincirli yerden ipimi tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez dolayıp tekrar yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, üç oldu. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez aldım, sonra iki, sonra iki. dört oldu. Toplamda on beş tane üçlü trabzan yapıyoruz. Yani üç kere de çıkarak arkadaşlar. Başına bir kez dolayıp yuvaya girelim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. beş oldu. Başına bir kez dola yuvaya gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, altı, yedi. Başına bir kez dolayalım. Bakın üçlü trabzan dediğim. Yuvaya girelim. Önce bir kez alalım. Sonra iki, sonra iki. Yani üç kere de çıkarak. sekiz. Toplamda on beş tane trabzan yapalım bu yuvaya. Evet hanımlar, bakın on beş tane trabzan yaptım. İpimi kestim. Bu yuvayı on beş tane trabzanla doldurduk. Şimdi üst kısmına geçelim. Beyaz renk ipimi aldım. Şimdi hanımlar bakın. Burası düz yüzümüz. Oyanın. Şu yandaki tepecikten ipimi sabitliyorum. Beyaz renk ipimi buradan. Buradan ipimi sabitliyorum. Bakın. bir, iki, üç tane başına sarıyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Aşağıdaki yuvarlak yuvamızın ilk trabzan tepesine batıyorum. iki, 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 iki alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şu aradan kapatıyorum, pimpiriğini yapıyorum. Şurayı tepeyi yapıyoruz hanımlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Başına iki, üç kez sarıyorum. Hemen yandaki trabzanla tepesine batıyorum. iki, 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 iki alıp çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu iki tane yuvanın arasından batıp kapatıyorum. Araya bir zincir çekip başına iki kez, üç kez sarıyoruz. üç tane ip alıyorum başına. Hemen aşağıdan yandaki trabzanın tepesine, hemen dibindekine, yandakine batıyorum.
üç tane sardıktan sonra ilmeklerimi iki, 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 iki alıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu aradan batıp kapatıyorum. Araya bir zincir çekip başına üç kez sarıyorum. Hemen yanındaki aşağıdan trabzana batıyorum tepesine. İlmeklerimi iki, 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 iki alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aradan batıp pimpirini yapıyorum. Araya bir zincir, başına üç kez saralım. Hemen aşağıdaki trabzan tepesine batalım. iki, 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 iki alalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekelim. Aradan batıp kapatalım. Bir zincir çekiyorum. Başına üç kez sarıyorum. Hemen yandaki trabzan tepesine batıyorum. iki, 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 iki alıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aradan batıp kapatıyorum. Bir zincir araya, başına üç kez sar. Bütün trabzanların tepesine en sonuncu trabzana kadar bu işlemi uyguluyoruz hanımlar. Evet hanımlar, aynı işlemi bütün trabzanların tepesine batarak uyguladık. Benim buradaki pembe ipim biraz kalın beyaza göre, o yüzden daha büyük düştü. Ama aynı şekilde arkadaşlar yapımı, beyaz daha küçük düştü. İpim ince olduğu için. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın yine pimpirimizi, son pimpirimizi de yaptım, kapattım. Buradaki bakın yandaki tepemize sık iğne ile sabitleyip bir zincir çekip ipimi kesiyorum. İşte hanımlar, bana gelen model böyleydi. İsterseniz arayı da e, pıtırcıklar yaparak süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Buradaki tepeye pıtırcık yapmak için aradaki boş olan tepelerimizin ilkini ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan battım, kapadım yine tepeye. Bugün tığımda bir sorun var. Evet. Benimle kavga ediyor tığ. Tığ. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Battım. dört kez beş zincir çekip batıyorum. İp hiç ip kırmadan gidebiliriz hanımlar. Küçük bir örümcek çekerek bakın buradaki tepeye ulaşırız. Sabitleriz ipimizi.
Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekeriz. Batıp kapatırız. bir, iki, üç, dört, beş zincir batıp kapatalım. Bu beş zinciri dört kez yapıyorum. iki, üç, dört, beş zincir batıp kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir batıp kapatalım. Bakın yine küçük bir örümcek. Diğer tepeme geçtim. Burada da aynı işlemi yaparım arkadaşlar. Tepeleri, aradaki tepeleri böyle örümcekle geçiş yaparak pıtırcıklarla süsleyebiliriz. Evet hanımlar, işte böyle. Ne yapıyoruz? Şimdi bu arayı pembeyle süsledik ya pıtırcıklar. Diğer iki motif arası dördünde beyazla süslersiniz. Sonra pembeyle, beyaz pembe böyle aralara bunları yapabilirsiniz. Tabii ki size kalmış tek tek de. Mesela bunu beyaz, bunu pembe, bunu beyaz, bunu pembe de yapabilirsiniz. İnşallah anlatabildim. Sizlerden gelen oyalara e, videolar çekiyorum arkadaşlar. Sizlerden gelen modelleri değerlendiriyorum. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.